Herkese iyi akşamlar. Özgür Yorum'da bu akşam da sizlerle birlikteyiz. Bu akşam önemli bir konu gündemimiz olacak. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta sonu Paris'te Tutsakların Sesi platformunun gerçekleştirmiş olduğu bir kurultay, bir konferans vardı. Önemli bir konferanstı. Çok önemli sonuçlar çıktı. Bu konferansta Zora Sözcüsü gazeteci Anna Litke İsrail'de gözaltına tutulduğu sırada tecavüz saldırısına maruz kaldığını açıkladı. Anna Gazze'deki ablukayı kırmak üzere 30 Eylül'de İtalya'dan yola çıkan vicdan gemisinde yer alıyordu. Bu gemide gazeteciler ve sağlık emekçileri vardı. Son yola çıkan filoydu ve bu filoya Gazze açıklarında İsrail askerleri el koymuştu ve gemilerdeki Filistin gönüllülerini de Filistin dostlarını da gözaltına almıştı ve sorgulamıştı. İşte bu sırada bir hapishaneden başka bir hapishaneye sevk sırasında Anna kendisine dayatılan bir cinsel arama, cinsel işkence biçimi olan çıplak aramaya itiraz ettiği için tecavüz saldırısına maruz kaldı. Ve bunu açıkladı. Dün de Zora'nın açıklaması vardı. Biz bugün aslında hem bu cinsel saldırıyı, yani Anna'ya dönük cinsel saldırıyı ve tabii bunun üzerinden aslında bu erkek egemen iktidarların bu kadınlara karşı kullandığı bu saldırı biçimini ve tabii ki kadınların deneyimleri var. Bunları konuşacağız. Konuğumuz da Sosyalist Kadın Meclisleri İstanbul temsilcisi Leyla Can olacak şimdi. Leyla merhaba, hoş geldin yayınımıza.
Merhaba, hoş buldum Arzu, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Şimdi istersen yani Anna'nın durumuyla başlayalım. Dün açıklamalar da yapıldı. Yani Anna'nın kendi açıklamasının dışında örgütü Zora'nın açıklaması oldu. Sizlerin Türkiye'den destekleriniz ve açıklamalarınız oldu. Biraz yani neden böylesi bir saldırıya, cinsel işkencenin hedefi oldu Anna, İsrail Devleti'nin? Bu konudan başlayalım konuşmaya.
Tabii yani öncelikle ben de SKM adına buradan Anna yoldaşa bir kez daha dayanışma duygularımızı iletiyorum. İradesini, cesaretini tekrar selamlıyorum. Yani aslında şunu ifade etmek gerekiyor ya, Anna'nın uğradığı cinsel şiddet münferit bir suç olmadığını ortaya koymak ve bunun Filistin halkına karşı yıllardır Siyonist İsrail Devleti'nin sömürgeci militarist politikalarla Filistin halkına, Filistinli kadınlara uyguladığını söylemek gerekiyor. Diğer bir yandan da aynı Anna'nın uğradığı cinsel şiddet, Anna'nın aynı zamanda genç bir kadın örgütünün sözcüsü olması ve gemide bir gazeteci olarak bulunması kendi içerisinde bir mesajı da barındırıyordu. Böylelikle aslında Filistin halkıyla dayanışan tüm toplumlara, tüm kadınlara tanıklık ederseniz, dayanışma gösterirseniz ve bu tanıklığı uluslararası bir düzeye taşırsanız bunun cezalandırılacağı mesajını da Siyonist İsrail devleti tarafından barındırıyordu diyebiliriz. Bir diğer taraftan da aslında Anna açıklamasında da dile getirmişti. Çıplak aramaya başka bir işkence biçimi olan, faşist devletlerin uyguladığı başka bir işkence biçimi olan, sonra da prosedür diye aslında normalleştirilmeye çalışılan bir çıplak arama işkencesine karşı direnirken cinsel şiddete uğruyor. Yani bunun kendi içerisinde de aslında direnişe devam ederseniz ve susmazsanız daha ağır biçimleriyle daha ağır biçimlerine maruz kalırsınız mesajını içeriyordu. Aynı zamanda buradan Anna nezdinde hem burayla dayanışma gösteren kadınlarda iradesini kırmaya dönük bir saldırı, bir işkence biçimi olduğunu söyleyebiliriz. Ama Anna'nın bunu cesaretle açıklaması, aynı zamanda yıllardır Filistin halkıyla, Filistin halkının kendisinin gösterdiği direniş bu iradenin kırılamayacağının bir başka ifadesiydi diyebiliriz.
Evet, çok iyi bir noktaya işaret ettin bu bölümde. Şimdi biraz aslında şöyle de devam etmek isterim. Yani az önce sen de ifade ettin. Yani Anna üzerinden tabii Filistin dostlarına verilen bir mesaj var, Zora'ya verilen bir mesaj var. Şimdi o günkü konferans, yani hafta sonu konferansta aslında bu cinsel işkence biçimlerinin özellikle Filistin'de kadın ve erkeklere yoğun bir şekilde uygulandığı çeşitli biçimlerde ve tabii ki aslında Türkiye ve Kürdistan'dan gelen konuklar da, delegeler de aslında yine hapishanelerde özellikle yaygın biçimde uygulanmaya başlandığını söylemişti ki yakın bir zamanda 19 Mart eylemlerinde de gözaltına alınan kadınlara cinsel işkencenin çıplak arama biçimi uygulanmıştı. Ve tabii Kuzey Kürdistan'da da yıllardır aslında çeşitli biçimlerde bir cinsel arama, cinsel işkenceye daha doğrusu Kürt kadınları maruz kaldılar. Özellikle biraz hani oradan konuşalım. Yani Türkiye ve Kürdistan'da Ki hedefler neydi uygulanmasında ve tabii ki 19 Mart sonrasında yeniden özellikle gözaltında yeniden daha yoğun yaşanıyor gibi ben açıkçası görüyorum. Bilmiyorum, belki yanılıyorumdur. Dolayısıyla yeniden artışın sebepleri neler? Buradan devam edelim.
Aslında cinsel tacizin gözaltında tutukluyken cinsel tacizin, cinsel şiddetin özel bir savaş politikası olduğunu söylemek gerekiyor. Özellikle erkek egemen faşist devletlerin bu yöntemi kadınların, muhalefet edenlerin direnişini bastırmak, sesini kısmak için kullandığı bir işkence biçimi olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda bunun kadınlar nezdinde kadınları politik alandan çekmek, susturmak, tırnak içinde utandırarak utanacak tarafın o olduğunu göstererek, göstermeye çalışarak bir bastırma, işkence yöntemi olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle savaşların arttığı dönemlerde tekrar faşist erkek egemen devletlerin bu yöntemleri pervasızca kullandığını, içinden geçtiğimiz dönem bakımından da faşist erkek egemen devletler tarafından tekrar bu yöntemin meşru bir şekilde, aleni bir şekilde yapıldığını görüyoruz. Aslında dünyada diğer yayınlarımızda ve da yazıp çizdiğimiz yerlerde de konuşuyoruz.
Hı hı.
Üçüncü emperyalist paylaşım savaşlarının emarelerinin yaşandığı, faşist erkek egemen devletlerin kadın hareketine dönük baskılarının, bastırma politikalarının, işkence biçimlerinin tekrar arttığı bir dönemden geçiyoruz. Bu aynı zamanda kendi içinde derinleşen yoksulluk kriziyle beraber, kapitalizmin varoluşsal kriziyle beraber işçilerin, emekçilerin, kadınların, ezilenlerin isyanını, grevlerini, direnişlerini beraberinde getiren bir dönemin olduğunu gösteriyor. Bu dönemin içinde de özel olarak kadınların bu grevlerde, direnişlerde, isyanlarda, kadın hareketine, kadınlara özel olarak uygulanan baskı politikalarına karşı direnişlerin en önünde yer aldığını söyleyebiliriz ve bu bakımdan erkek egemen faşist devletler bu işkence biçimlerini, cinsel işkence biçimlerini tekrar devreye sokmuş durumda. Aslında yıllardır böyle Türkiye ve Kürdistan'da sizin de değindiğiniz gibi her dönem bunun çeşitli biçimlerini kadınlar yaşadı. Filistin halkı 75 yıldır direnişinin sürdüğü yıllardan beridir aslında bunu çok açık bir şekilde yaşıyor. Vietnam'da yaşandı, savaşların olduğu her ülkede kadınlara dönük bu şekilde cinsel işkence yöntemlerini görüyoruz. Bu bakımdan da bu dönem özelinde sizin de değindiğiniz gibi 19 Mart'ta da aslında çok çıplak bir biçimde bunun uygulandığını, savunulduğunu ve bunun bir prosedürmüş gibi savunulduğunu gördük.
Hı hı.
Bu dönem bakımından da artan direnişler, isyanlar, kadınların, ezilenlerin, işçilerin bu derinleşen yoksulluğa Sefalet düzenine karşı sesilen isyanını bastırmanın bir aracı olarak kullanıldığını söyleyebiliriz. Özel olarak da kadınları eylemlerde, sokaklarda, meydanlarda geriye püskürtmenin bir işkence biçimi olarak kullanılıyor.
Hı hı. Evet. Şimdi tabii yani Anna'nın açıklamasının ardından gerçekten çok hızlı bir şekilde ilk sözünü söylediniz Türkiye ve Kürdistan'dan. Peki yani nasıl devam edecek SKM bu konuda? Yani hem Anna'ya dayanışma işin bir kısmı ama diğer taraftan da aslında Anna'nın hem kendi açıklamasında hem de Zora'nın dünkü açıklamasında işaret ettiği şey, yani hani bu işkence Filistin halkı her gün tanık oluyor. Dolayısıyla Filistin halkıyla dayanışmak bakımından da nasıl bir gündem olacak bu mesele sizin güncel politikanızda? Buradan devam edelim konuşmaya.
Evet, yani aslında Anna kendi açıklamasında da açık bir şekilde ifade ettiği gibi bunu yalnızca kendi için değil, susan tüm kadınlar için ifade ettiğini dile getirmiş oldu. Aynı zamanda enternasyonel kadın dayanışmasının büyütülmesi bakımından da önemli bir noktada görüyoruz. Bu bakımdan biz de hem Anna için hem Filistin'de hem de cinsel işkenceyi her gün yaşayan ve giderek artan bu cinsel işkencenin altında yaşamak zorunda olan kadınlar için enternasyonel kadın dayanışmasını eylemlilikle büyüteceğimizi söyleyebiliriz. Biz de SKM olarak hem Filistin'de direnen halk için, kadınlar için hem de Anna'yla dayanışmak için buradan Türkiye ve Kürdistan'dan açıklamalarımızı, eylemlerimizi gerçekleştireceğiz. İlk eylemlerimizden biri de Kadınlar Birlikte Güçlü olarak 27 Aralık saat 18'de Taksim Tünel'de olacak. Bu tip eylem ve açıklamalarımız önümüzdeki dönemde devam edecek diyebilirim.
Evet. Tabii Türkiye ve Kürdistan'da aslında Leyla, yani hem devrimci sosyalist kadınların gerçekten önemli bir mücadele birikimi var. Benim hatırladığım en yakın gözaltında cinsel taciz ve tecavüze hayır kurultayı. Bundan önemli sonuçlar çıkmıştı. Dolayısıyla biraz hani bu kurultayı hatırlayalım istiyorum. Yani hani ne söyleyebiliriz bu kurultaya dayanarak ya da bugün ışık tutacak ne tür sonuçlar var elimizde o günden bugüne? Buradan devam edelim istiyorum.
Tabii dediğiniz gibi aslında bu kurultay bizim bakımımızdan da Türkiye ve Kürdistan Kadın Hareketi bakımından da çok tarihsel bir yerde duruyor. Bu kurultay için tarihsel bir dönüm noktası diyebiliriz. Aslında bu kurultay kadınların kolektif olarak cinsel işkenceye, cinsel tacize karşı Politik bir söz söylediği kurultaylardan biriydi. En büyük, en önemli sonuçlarından birini şöyle ifade edebiliriz aslında. Cinsel işkencenin bir utanç değil, devlet suçu olduğunu kadınların örgütlü bir dayanışmayla dile getirdikleri bir kurultaydı. Çünkü o kurultayın deneyimlerinden, hafızasından dinlediğimiz, okuduğumuz ve bildiğimiz kadarıyla, tanıklık edenlerden dinlediğimiz kadarıyla bu kurultaya kadar aslında pek çok kişi gözaltında tutuklanırken cinsel işkenceye, cinsel tacize uğruyor. Fakat bunu toplum baskısından, ailesinden utanmasından veya suçlunun kendi görülmesinden dolayı bu suçu gizlemek zorunda kaldı, susmak zorunda kaldı. Fakat örgütlü kadın dayanışmasıyla bu kurultaydan açığa çıkarak çoğu kişinin aslında bunu uğradığını, bir devlet suçu olduğunu söylediği bir dönem olarak ifade edebiliriz. Bugüne ışık tutan diğer noktalarından biri de aslında bu tip cinsel şiddet, cinsel işkenceye kadar, cinsel işkenceye karşı örgütlü bir kadın dayanışmasıyla bunu geriletebileceğimizi, bunun bir devlet suçu olabileceğini ortaya koymasıdır. Çünkü aslında o kurultayla beraber cinsel işkence ve tacize karşı devletin geri adım atmak zorunda olduğu bir kurultay olarak sonuçlandı. Sizin de sözlerinizin başında değindiğiniz gibi aslında 19 Mart'ta da bunun pratiklerini gördük. Aslında polislerin, çevik kuvvetin, emniyet amirlerinin genç kadınlara, kadınlara direniş alanında cinsel tacizde bulunduğu, gözaltında yine cinsel işkence, cinsel tacizde bulunduğu bir noktada kadınların toplu olarak Twitter'dan, çeşitli yerlerden bunu dile getirmeleriyle beraber devletin geri adım atmak zorunda kaldığı ve kabul etmek zorunda kaldığı bir noktaya geldi. Elbette ki erkek egemen faşist devlet kendi güçlerini hala koruyor. Emniyet, bunu uygulayan polisler, emniyet amirleri yargılanmadı, üstü kapandı. Buna karşı da mücadele ediyoruz. Fakat bugün o kurultay aynı zamanda Anna'nın dile getirdiği cinsel işkence ve aynı zamanda Filistinli kadınların yaşadıkları, yıllardır yaşadıkları cinsel işkence, Türkiye Kürdistan'da yaşanan bu cinsel işkenceye karşı örgütlü bir kadın mücadelesiyle bunu geriletebileceğimizi biliyoruz. Bu kurultay da bunun en iyi örneklerinden biri diyebiliriz.
Evet. Evet. Son olarak şunu konuşmak istiyorum. Aslında hani Anna'nın hani bu Açıklaması aslında hem kurultayda hem de sonrasında yani Filistin halkına karşı işlenen bu cinsel suçu bir kez daha hatırlatmış oldu hepimize. Özellikle Filistin'de erkeklere karşı İsrail'in kullandığı bir yöntem var. Yani bir tecavüz, köpeklerin kullanıldığı tecavüz yöntemi zaman zaman işte sosyal medyada gündeme geliyor. Çok yaygın biçimde, yani aslında bir halka karşı bir soykırım savaş stratejisi olarak kullanılıyor bu. Dolayısıyla hani belki bu bakımdan da hani evet bu konu kadınların gündemi ama kadınların gündemi olması dışında yani Emekçi Sol Hareket'e sol ve sosyalist partileri Anna'nın açıklaması ne söylüyor ya da onun gündeme getirdiği bu gerçeğe karşı nasıl tutum alınması gerekiyor yeniden bunu da sormak isterim son olarak sana.
Aslında değindiğiniz gibi bugün Siyonist İsrail Devleti bunu bir halkın direnişini, Filistin halkının direnişini kırmak için kullandığı bir savaş yöntemi, bir işkence yöntemi. Daha önce de dediğim gibi aslında bu bir özel savaş yöntemi ve Filistin'de de bunun bir halkın, Filistin halkının kolektif direnişini kırmak, buradaki iradeyi parçalamak için kullanıldığını, çeşitli yöntemleriyle kullanıldığını söyleyebiliriz. Yıllardır kullanılıyor. Aslında Anna'nın kendisinin ifade ettiği şey de tam buraya değiniyordu. Filistin halkıyla dayanışmayı, internasyonel dayanışmayı yükseltme çağrısıydı. Bugün bu yalnızca kadınlara değil, Türkiye ve Kürdistan bakımından da emekçi sola da bir çağrıdır. Emekçi solun bugün Filistin halkıyla dayanışmayı yükseltmesinin, kadınlar öncülüğünde cinsel işkenceye, burada yaşanan cinsel işkenceye karşı mücadeleyi, eylemliliği büyütmesinin gerekli olduğunu söyleyebiliriz. Bugün maalesef son yaşanan ateşkesten sonra da Filistin halkına, Filistin halkıyla dayanışmanın belirli sınırlara ulaştığı görülüyor. Fakat hala Filistin halkı orada direnmeye, bu işkenceye uğramaya devam ediyor. Buna karşı burayla dayanışmanın her an, her gün aynı düzeyde yüksek devam etmesi gerekiyor. Burayla kurulan ilişkilerin boykot edilmesi, uluslararası ilişkilerin teşhir edilmesi, devletlerin İsrail devletiyle ilişkisinin sınırlanmasının, silah ticaretinin sınırlanmasına dair eylemliliklerin yükseltilmesi ve emekçi solun da doğrudan burada halkın yaşadığı cinsel işkenceye karşı mücadeleyi yükseltmesi gerekiyor diyebiliriz.
Peki. Ben çok teşekkür ediyorum. Belki hani bu tartışma içerisinde eklemek istediğim bir şey olabilir. Hani benim kaçırdığım bir iki cümleyi almak isterim senden Leyla.
Teşekkür ederim yayınınıza davet ettiğiniz için. Tekrar Anna'yla ve Filistin halkıyla dayanışmamızın süreceğini ifade etmek isterim. Aynı zamanda Sosyalist Kadın Meclisleri adına da tüm kadınları hem Anna'yla hem de Filistin halkıyla dayanışmaya çağırmak isterim. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ediyorum hepinize. Çok çok teşekkürler. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Evet, az önce konuğumuz Sosyalist Kadın Meclisleri İstanbul temsilcisi Leyla Can'dı. Kendisiyle Anna'nın açıklaması ve tabii ki onun açıklamasını göstermiş olduğu Filistin halkının karşı karşıya kaldığı bu bir soykırım silahına dönüştürdüğü İsrail'in cinsel işkence ve buna karşı mücadele tabii gündemimiz oldu. Programımızı kapatacağız biraz ama ben kapatırken yeniden Anna'nın 21 Aralık Pazar günü Tutsakların Sesi platformu düzenlemiş olduğu konferansta yapmış olduğu açıklamasını ekrana getirerek bu bölümü kapatmak istiyoruz. Bu açıklama son sözümüz olsun. Haftaya yeniden görüşmek üzere.
Hello. I also want to greet everyone that has spoken, thank the panelists. Yes, as mentioned, I was part of the Freedom Flotilla as a journalist. I was on the journalist and medical boat, the Conscience, on the way to Gaza this fall. Around 100 nautical miles away from the coast of Gaza, we were intercepted. We were put into prison for 5 days. And in this speech, as a woman, I want to talk about the sexual violence I experienced in prison. I do not want to talk about it just to put the focus on myself, because it is nothing personal, it is nothing individual, and it's nothing that I should be ashamed about. We were transferred from one prison to another, and during the strip searches, I was raped. I'm sharing this as again, to say it again, and not just for me, and not just because I'm the only one that experienced it, because this is not true. I'm sharing it for all the women who experienced sexual violence and sexual torture in the prisons, for all the women who have experienced similar horrible things in the prison and probably are experiencing them right now as we're speaking on this conference. I'm speaking on behalf of those who did not survive those attacks, those who cannot speak about it because they are still imprisoned. And again, I am not the one that should feel ashamed. It is the Zionist state and its prisons, his guards, who should feel ashamed. But on the other hand, there's nothing else to expect from states like those. A couple of times we heard from Palestinian prisoners, especially from female prisoners, about the situation in the Zionist prison. So what else should we expect from Zionist prisons, from the Zionist fascist state? One thing is very important. It did not break my will. There's so many role models, so many women comrades, so many brave women I take a lot of strength from. And looking back at history, women have always been stronger than that. And I will end my speech with saying this. I will not stop fighting for justice and the end of violence until every woman is free and has received justice. I will not stop fighting until patriarchy does not exist anymore.
Thank you.